Ben geldiğimiz noktada hep şunu söylüyorum. Guduric nevi şahsına münhasır bir adam. Ee, gerçekten böyle çok alışılagelmiş bir oyuncu da değil. Guard olabilir, şutör olarak adlandırabilirsiniz. İçeriye girebilir. Dün gördüğümüz gibi acayip savunma performansları verebilir. Ama her zaman için mental kısmında sorunları olabilecek. Orada potansiyel olarak bazı sıkıntılar barındıran bir oyuncuydu. Hep böyle tanımladık Guduric'i. Ama hep şunu da söyledik. Fenerbahçe kültürünü içten içe yaşayan ve belki de bunu hep o köprü ayağı dediğimiz bir sonraki nesilden öbür nesile aktaracak oyuncu ihtiyacını karşılayan bir oyuncu oldu hep. Ve geldiğimiz noktada e, Guduric bu bütün mental kırgınlıklarının, bütün mental zorlanmalarının ödülü olarak Fenerbahçe'ye finalde acayip güçlü bir mental performansla kazandırdığı bir kupayla kariyerine devam ediyor ve dün de kendisi söyledi. Benim çocukluktan beri hayalimdi ve gerçekleştirdim ve bu hayali Fenerbahçe'de gerçekleştirmeye yakın olmasına rağmen işte N B A'ye gitti geldi, öyle gerçekleştirdi ve bence en zor senede gerçekleştirdi.